Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar size yine bu çiçekli yazmalarımla geldim. Bu yazmamın ana rengi krem, iç kısmı krem, kenarları yeşil, su yeşil. Ve ben alt zürafamı yaptım. İkinci aşama olarak ara modelimizi yapıyoruz. Ben yine yazmamı devam ediyorum. Buraya iki tane pırpır yapıyorum. İki tane sinek kanadı yapıyorum, pardon. Tekli iki tane sinek kanadı yaptım zürafamın içine. Bakın bu şekilde sinek kanatlarımız orta boyda. Ve bu araya üç tane zürafa yapıyorum. Evet, üçüncü zürafamı yaptım. Aynı zürafamın içine tekrardan bir pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batıp önceki sinek kanatlarımın üzerine geri geliyorum. Bu araya bir köprü oluşturmuş oldum. Oluşturduğum köprünün içine tekrardan bir pırpır yapıp tepesine batıp bir sinek kanadı yapıyorum. Bakın birinci sinek kanadımızı yaptık. Tepe kısmına üç tane sinek kanadı yapacağım. Yanlarda iki sinek kanadı olacak. Dağımızın tepesinde üç tane olacak. Bu arada kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Şimdiden sizlere verdiğiniz, vereceğiniz destekler için sonsuz teşekkür ediyorum. Destekleriniz bizler için gerçekten çok önemli. Ve üçüncü sinek kanadımı da yaptım. Kenarından yarım sinek kanadımı tamamlıyorum. Ve buraya yarım sinek kanadımızı tamamladık. Bir tane daha pırpır yaptım aynı zürafamın içine. Ve tepesine düğüm attım. Tekrardan aşağı iniyorum. Evet. Sinek kanadımızın bir tarafını da yaptık. İki kanat olmuş oldu. Ve zürafa ile devam edelim.
Zürafanın ara boşluğunu, zürafa kısmını ben on tane yaptım. Siz bunu daha fazla da yapabilirsiniz. Arayı biraz daha açabilirsiniz. Benimki biraz sık oldu galiba. Siz bunu biraz daha açabilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize kalmış. Evet, tamamladım zürafalarımı. Şimdi tekrardan onuncu zürafamdan sonra buraya bir sinek kanadı yaptım. Aynı zürafamın içine ikinci sinek kanadını yapalım. Evet, ikinci sinek kanadımızı da tamamladık. Ve yine üç tane zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafamdan sonra buraya bir pırpır yaptım. Tekrardan diğer sinek kanadımın içine geliyorum. Buraya küçük bir köprü oluşturdum. Yine bir pırpır. Tepesine düğüm attım ve aşağıya indim. İkinci sinek kanadımızı da yaptık. Yine bir pırpır yapalım. Evet. Sinek kanatlarımızı tamamladık. Tekrardan aşağı iniyorum. Yarım sinek kanadımı tamamlıyorum. Ve tekrardan dibine bir tane daha pırpır yapıp ikinci sinek kanadımızı da yapalım buraya.
Sinek kanadımız oluştu. Şimdi tekrardan zürafamıza devam ediyoruz. Dağlarımızı yaptık. Bunlara küçük dağ diyebilirsiniz. Küçük maydanoz diyebilirsiniz. Veya kayalar da deniliyor. Tamamen sizin alışkanlığınıza bağlı. Herkes farklı bir isim de verebiliyor tabii ki. Evet, bu şekilde tamamladık. Şimdi üst kısmına geçelim birlikte. Evet. Pembe, yeşil ve kırmızıdan yaptım. İçindeki çiçeklere renkleri bu renk olduğu için. Şimdi kırmızı ipimi aldım. Buraya on tane zürafa bırakmıştık. Ve tam orta kısmından battım. Ortadaki zürafamı battım. Ve buraya pırpırlarını yapıyorum. Düğümümü attım. Buraya beş tane pırpır yapacağım. dört ve beşinci pırpırımızı da yapalım. Evet, beş tane pırpırımızı tamamladık. Ve şimdi ipimizi en baştaki pırpırımıza geri getiriyorum iğnemle. Buraya tekrardan düğüm atıyorum. Ve burayı çok geniş bırakmıyorum ki toparlamış olsun. Ve aynı pırpırımın içine tekrardan düğüm atıyorum. Burada artırma yapıyorum. Aynı pırpırımın içine battım ve sırasıyla her bir pırpırımın üzerine tekrardan batarak ilerliyorum. Son pırpırın içine geldiğimde yine aynı şekilde pırpırımın içine ikinci bir düğüm atacağım. Baş pırpırlardan artırma yapacağız. Baştaki ve sondaki pırpırdan artırma yapacağım. Bakın gördüğünüz gibi birinci sıramızı tamamladım ve tekrardan karşıya geçiyorum. Ve yine aynı pırpırın içine batıyorum.
Ve yine her bir zürafamın içine bir defa batarak ilerliyorum. Yine son pırpırımın içine iki defa düğüm atacağım. Artırmış olacağım. Ve bu sırada yedi tane zürafamız olmuş oldu. Ben üç bir tarafta, üç bir tarafta zürafaları bırakıyorum. İğnemi buraya bıraktım. Bunu kesmiyorum buradan ki üstünü devam edeceğim çünkü. Ben krem ipimi aldım ve üçüncü zürafadan düğüm atıyorum. Bakın düğümümü attım üçüncü zürafadan. Buraya küçük minik bir pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Tepesine düğüm atıyorum. Ve aynı zürafamın içine geri iniyorum. Birinci sinek kanadımı yaptım. Bir tane daha yapalım. Yine minik bir pırpır. Evet, sinek kanatlarımızı tamamladık. Çok büyük yapmadık sinek kanatlarımızı. İplerimizi keselim buradan. Fazlalık ipimizi de alalım. Ve krem ipimizi bırakıyoruz. Buradan iğnemi alıyorum tekrar. Kırmızı ipimle devam edeceğim. Birinci sinek kanadımın tepesine battım. Buraya bir kafes oluşturmuş oldum. Ve ikinci sinek kanadıma batıyorum. Bir tane kafes de buraya oluşturduk. Ve son uca da batıyorum. Üç tane kutucuğumuz oluyor burada. Bakın üç tane bu boyutlarda.
Şimdi iğnemde ipim az kaldığı için ben ipime düğüm atacağım. Rahat yapabilmek için, ipimin kaymaması için ki ipimi sonuna kadar bitiriyorum bu şekilde. Buraya her bir yaptığımız kafesimizin içine sık iğnelerle dolduruyoruz. Bunun sayısını ya saymıyorum ben. Göz kararınca dolana kadar. Evet, birinciyi doldurduk. Şimdi ikinciye geçelim. Evet, bunu da tamamladık. Ve üçüncüye de geçelim. Üçüncüyü de yapalım. Modelimizi bu şekilde tamamlayalım. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Yapmak isteyen arkadaşlara da kolay gelsin diyorum. Bakın ben bu şekilde tamamladım. Çok da hoş bir model oldu. Minik minik sepetlerimiz olmuş oldu. Buna sepet oyası diyebiliriz. Hoşça kalın.